Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki bin yirmi bir Mart ayı Fen Bilimleri örnek sorularını çözeceğiz. Tekirdağ İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün sizler için hazırlamış olduğu bir soru çözümünün daha başında beraber olacağız. Fen Bilimleri sorularımızı incelediğimizde, iki bin yirmi bir Mart ayı fen örnek sorularını incelediğimizde bu ayki sorularımızda bir tane mevsimler ünitemizden, iki tane D N A ünitemizden soru, bir tane basınç ünitesinden, dört tane madde ünitesinden örnek soru, iki tane de basit makinelerden örnek soruların geldiğini görüyoruz. Sorularımız daha çok anlamaya dayalı paragraf sorularından oluşuyor. Ee, birkaç tane de deney sorumuz var çocuklar. Bunların dışında çok fazla bilgiye dayalı sorumuzun olmadığını söyleyebiliriz. İlk sorumuz mevsimler ünitesinden bir soru. Çözmeye başlayalım hemen. Buna göre yapılan etkinlikle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Doğruyu arıyoruz. Hemen bakalım verilenler neler bize verilenler. Bir öğrenci aşağıdaki etkinliği yapmıştır. Dünya el fenerini görseldeki gibi tutarak farklı konumları temsil eden aşağıdaki görüntüleri oluşturmuştur. Daha sonra dünyayı bir ve ikinci konumundayken K ve L noktalarında birim yüzeye düşen ısı enerjisi miktarını gösteren bir grafik hazırlamıştır. Hemen birinci ve ikinci konumu inceleyelim çocuklar. Birinci ve ikinci konumda nasıl bir durum var? Yeşil olarak baktığımız K noktası birinci yüzeyde daha fazla enerji alacakmış. Baktığımızda üst tarafın, yani kuzey tarafının yaz olduğunu, güney tarafının burada kış olduğunu, niye? Güneş ışınları kuzey tarafa daha dik geliyor. Bu yüzden kış olduğunu söyleyebiliriz. İkinci konumda ise güney tarafına yaz, kuzey tarafına ise kış gelmiş diyebiliriz. Peki birinci konumda K ısı enerjisi daha fazla aldığına göre o zaman K kuzeyde olabilir, L güneyde olabilir veya güneye daha yakın olabilir. İlla ki yarı küre değiştirecek diye bir durum yok. İkinci konuma baktığımızda L'nin daha fazla güneş ışınlarını aldığını, alt tarafta olduğunu, K'nin ise daha azaldığını, üst tarafta olduğunu söyleyebiliriz çocuk. Şimdi şıklarımızı tek tek inceleyelim. Bir, birinci konumda bir cismin K noktasındaki gölge boyu L noktasındakinden büyüktür, daha büyüktür. Şimdi birinci konumda K noktası yaza yakın, yani kuzeye yakın olduğu için gölge boyu daha küçük olacaktır çocuklar. Bu yüzden A şıkkımız yanlış. B şıkkı. İkinci konumda L noktası yaz mevsimi. Bakıyorum, evet, L noktası güney tarafında olacağı için yaz mevsimi olabilir. K noktasında kış mevsimi yaşanır. Evet, kuzeyde kış mevsimi yaşanmaktadır. Cevabımız da çocuklar B şıkkı olacaktır. K noktası kuzey yarımkürede ise L noktası güney yarımkürede olamaz. Neden? Bunların biri alt tarafta, biri üst tarafta, K'nin de kuzeye yakın olduğunu söylemiştik. L noktası kuzey yarımkürede ise K noktası kuzey yarımkürede ekvatora yakın bir yerdedir. K'nin kutuplara daha yakın olduğunu, ekvatora değil de kutuplara daha yakın olduğunu söylediğimiz için bu ifadenin de yanlış olduğunu söyleyebiliriz. İkinci sorumuza geldik. İkinci sorumuz şöyle. Bir paragraf sorusu çocuklar. Çok net bir paragraf sorusu. Türkçe sorusundan farksız diyebilirim. Biraz fen bilgisi getirdiğimizde soru çok rahat ortaya çıkıyor. Hem paragraf sorusu hem deney sorusu. Aziz Sancar ve arkadaşları bir çalışma yapmış. İlaç yan etkilerini azaltmak adına bir çalışma yapmış. Bu çalışmaların hangi zaman diliminde kullanılması gerektiğini araştırmışlar ilaçların. Bu amaçla farelerde ilacın oluşturduğu hasarın onarılmasına yönelik saatin bu onarımda etkili olduğunu ve gen onarımının iki biyolojik saat tarafından kontrol edildiğini tespit etmişlerdir. Buna göre ilacın zamanlanmış dozunun sağlıklı dokudaki hasarı azaltabileceğini ve tedavi indeksini geliştirebileceğini görmüşlerdir. Şimdi o zaman ne diyor? Bu paragraftan ben şunu anladım çocuklar. Biyolojik saat bir ilacın etkisini değiştirebilir mi? Biyolojik saat. E o zaman bu durumda biyolojik saat etkili neyi etkiliyor? İlacın etkisini arttırıyor mu, azaltıyor mu? O zaman biyolojik saat bizim için bağımsız değişken olurken, bağımsız değişken olurken ilaç, ilaç çocuklar bağımlı değişken olmaktadır. Bağımlı değişken olmaktadır. Bize sorduğu bağımsız değişken olduğuna göre cevabımız biyolojik saat olacaktır. Hemen vakit kaybetmeden üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz yine bir gözlem sorusu.
Yukarıda verilen bilgilerden ulaşıp ulaşamadığımızı soruyor. Melek kanat sendromuna yakalanıp iyileşen bu ördeğin yavrularında aşağıdaki durumlardan hangisine rastlanmaz? Neymiş melek kanat sendromu? Ördek ve kazların sekiz on iki haftalık olduklarında kanatların ucundaki kuş tüylerinin yukarı doğru kıvrılması sonucu meydana gelen bir sendromdur. Bu sendrom ördek ve kazların büyüme sırasında yüksek protein veya yüksek karbonhidratlı yiyeceklerle beslenmeleri sonucunda ya da D ve E vitamini eksiklikleri sonucunda olur. Bakın burada yine nasıl olduğunu, melek kanat nasıl olduğunu göstermiş. İkincisinde de nasıl düzeltilebileceğini söylemiş. Şimdi şıklarımızı inceleyelim. A şıkkı ne diyor? Melek kanat sendromu ile yumurtadan çıkarlar. Biz rastlanmaza bakıyoruz çocuklar. Yani olumsuzu arıyoruz. Buradan bulamayacağımız ne var? Şimdi burada demiş ki melek kanat sendromu sekiz on iki haftalıkken olur. Peki A şıkkında ne demiş? Yumurtadan melek kanat sendromuyla çıkarlar demiş. Böyle bir ifadeye rastlanmıyor. Böyle bir duruma rastlanmıyor. Diğerleri ekmek ağırlıklı beslenirlerse sendromu sendromlu doğarlar. Yüksek karbonhidrat demek ekmek ağırlıklı beslenmek demek. dokuzuncu haftada bakın sekiz on iki arası yani dokuzuncu haftada bu sendrom gerçekleşebilir. Doğru. Büyüme döneminde dengeli beslenirse ve karbonhidrat ağırlıklı değil, protein ağırlıklı değil, dengeli beslenirse yakalanmazlar ifadelerine ulaşabiliriz çocuklar. Cevabımız A şıkkı oluyor. Peki şimdi bir basınç sorusuyla karşınızdayız çocuklar. Basınç sorumuz gayet açık. Hepinizin de yapabileceği bir soru. Buna göre kapların sünger kaplar konulduğunda süngerlerdeki batma miktarları nasıl olabilir diye sormuş. Eşit tabanlıymış. Boş ağırlıkları eşit, tabanları farklıymış. Birinin tabanı görüyorsunuz büyük, birinin tabanı küçük. Burada su olmasına rağmen kapların basıncını düşünmemiz lazım çocuklar. Suyun basıncının herhangi bir etkisi olmayacak. Kap basıncı yani ağırlık ve yüzey alanını değerlendirmem gerekiyor. Peki boş kap sizce burada bir e, basınç yapacak mı? Ağırlığı olduğu için basınç yapacaktır ve bir batma miktarı olacaktır. Verilen şıkları incelediğimde C ve D şıkkında çocuklar L kabı boş konulduğunda Birinci aşamada L kabı boş konulduğunda batmanın gerçekleşmeyeceğini ifade ediyor. Bu yüzden C ve D şıklarımız olumsuz, yani yanlış şıklardır. Elimizde kalan A ve B şıkları. Şimdi inceleyelim. İlk öncelikle ne yapılmış? K'deki suyun yarısı buraya aktarılmış. Şimdi su aktarılıyor. Tamam, iyi güzel. Su aktarıldı ama suyla birlikte kap da var. Kabın da burada etkisi olacaktır çocuklar. Kabın ağırlığı diyelim ki su yüz Newton var. Kabın ağırlığı yirmi Newton. Suyun yarısını buraya aktardım, elli Newton. Kabın ağırlığı hala yirmi Newton. Burada toplam yüz yirmi Newton vardı. Burada ise çocuklar toplamda yetmiş Newton var. yetmiş Newton var. O zaman yarı yarıya bir basınç durumundan bahsedemeyiz. Yani birinci aşamada dört santim batarken ikinci aşamada iki santim batacak diyemeyiz çocuklar. iki santim batacak diyemeyiz. Bu yüzden B şıkkının da olmayacağını burada görebiliyoruz. Niye? yetmiş Newton ağırlıklı yüzey alanı S, yüz yirmi Newton ağırlıklı yüzey alanı yine S. Biri yüz yirmi bölü S olur, biri yetmiş bölü S olur. yüz yirmi bölü S dört S, yetmiş bölü S iki santim olmayacaktır. Bu açıdan incelediğimizde cevabın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Basınçların K ve L'deki basınçların birbirine eşit olacağını, yarı yarıya olduğu için eşit olacağını düşünebiliriz çocuklar. Dördüncü sorumuzun cevabı da A şıkkı oldu. Gelelim beşinci sorumuzun incelenmesine. Periyodik sistemle ilgili bir paragraf sorusu diyebiliriz. Bu paragraf sorusunda verilen bilgilerden hangi çıkarım yapılamaz diyor. Yapılamaz diyor çocuklar. Bakın yapılamaz. Olumsuz bir önermemiz var. Hemen incelemeye geçelim. İlk önce ben soruda e, verilen bilgilere baktığımda Döbereiner hakkında bilgi vermiş. Alexander Chancourtois hakkında bilgiler vermiş. Ne demiş Döbereiner hakkında? Bir düzine. Döbereiner bilgi olarak da söyleyelim, Triadlar Kanunu'nu çıkarmış çocuklar. Alexander Chancourtois sarmal olarak bir düzenleme yapmış. Dimitri Mendeleev elementleri atom ağırlığına göre bir sınıflandırmaya sokmuş. Moseley atom numarasından göre bir atom numarasına göre bir sınıflandırma yapmıştır. Seaborg ise son halini vermiştir. Peki yapılamazı arıyoruz dedik. O zaman bakalım. Periyodik tablo çalışmaları yapılmadan önce de keşfedilmiş elementler vardı. İlk çalışmayı Döbereiner yapmış bin sekiz yüz yirmi dokuzda. E, bin yedi yüz on sekizde bilinen element var. O zaman bu doğru bir ifade. B şıkkı periyodik tabloya son halini verdikten sonra başka elementler keşfedilmemiştir diyor. Bakıyorum son hali bin dokuz yüz kırk yılında verilmiş. Seaborg vermiş. Glenn Seaborg vermiş. O zaman diyelim ki yüzün altında element var. Şu an doksan sekizde yüz on ikiymiş. iki bin on sekizde yüz on sekize çıkmış. Demek ki periyodik tabloya son halini verdikten sonra başka elementler keşfedilmemiştir ifadesi yanlıştır. Bilim insanları uzun süre elementleri sınıflandırma ihtiyacı duymamışlardır. Elementleri ilk sınıflandıran, ilk çalışmayı yapan Döbereiner bin sekiz yüz yirmi dokuz olduğu için bunu doğru kabul edebiliriz. Element sayısının artmasında Mendeleyev'in katkısı vardır. Bakın şurada altmış üçten çok büyük bir atlama var seksen altıya. Bu da Mendeleyev'in katkısının ne olduğunu ortaya koyan bir durumdur çocuklar. Cevabımız B şıkkı oldu. Altıncı sorumuz kimyasal tepkimeler kütlenin korunumuyla ilgili bir soru. Hemen bakalım neler vermiş bize, ne soruyor? Bir hata varmış, bu hatanın bu deneyde hatayı nasıl düzeltebiliriz demiş. Şimdi birinci işlem kabın kütlesi ölçülmüş. on gram gelmiş. İkinci işlem kap ve bir madde ölçülmüş, yirmi altı gram gelmiş. O zaman bu kabın içindeki madde on altı gram olmalıdır. Üçüncü işlemde neler yapılmış peki? Kap ve ikinci maddenin kütlesi ölçülmüş ve otuz iki gram gelmiş. Kap on gram gelmişti. otuz iki gram geldiğine göre bu sarı madde, sadece sarı madde yirmi iki gramdır çocuklar. Şimdi kap, bu kabın içindeki maddeler karıştırıldığında ne oluyor? Ee, kütle kırk gram olarak ölçülüyor. Ben ne ola ne beklerim? Kabın kendi kütlesi on gram. Ve kabın içine koyduğum on altı gram gri var. O zaman onu ne olarak düşünürüm? on altı gram artı yirmi iki gram da sarı maddeden toplamının ne olmasını beklerim? on artı on altı artı yirmi iki kırk sekiz olmasını beklerim. kırk sekiz. Ama ne çıkmış? kırk gram çıkmış.
Bir hata var. Kütlenin korunması gerekiyordu. kırk sekiz çıkması gerekiyordu. Niye böyle çıktı? Çocuklar burada bir hata yapıyor. Ağzı açık bir kap kullanıyor. Ağzı açık bir kap kullanması burada doğru bir sonuca ulaşamamasını sağlamıştır. Ağzı açık kap yapmasaydı, ağzı açık kapalı kap olsaydı o zaman kesinlikle kırk sekize ulaşabilirdi. Şıkları da incelediğimizde ölçümler sırasında kabın ağzı kapalı tutulmalıdır ifadesi cevabımız olacaktır çocuklar. Böylelikle e, altıncı sorumuzun da cevabını vermiş olduk. Yedinci sorumuza geldik. Yedinci sorumuz bir asit baz sorusu, bir ayıraç sorusu çocuklar. Hemen incelemeye başlarsak yine bir çıkarım yapma sorusu. Neymiş? Luminol uygun şartlarda bazik bir ortamda mavimsi renkte ışık saçar. Polisler yüzeylerde kan olup olmadığını anlamak için luminol püskürtürler. Çünkü kan baziktir çocuklar. Aşağıdaki görselde karanlık bir ortamda yapılan buna ait bir uygulama yer almaktadır. Peki ne yapılmış? Temiz görünen yüzey luminol sıkıldığında böyle mavimsi bir hal almış. Demek ki hemen buradan da ne anlıyoruz? Kan bazik yapıdadır çocuklar. Kan bazik yapıda. Peki verilenlere bakalım. Luminol doğal asit baz ayıraçlarından bir tanesidir. Hani hem buradaki verilen bilgilerden hem e, bildiğimiz bilgilerle bu ifadeyi doğrulayamıyoruz. Bu çıkarımı yapamıyoruz. Kanda hidroksit iyon sayısı hidrojen iyon sayısından fazladır. <coughs> Bazik bir maddelerde çocuklar hidroksit iyon sayısı fazladır hidrojen iyon sayısı. O yüzden bu ifade, ikinci ifade doğrudur. Limonol portakal gibi asidik bir maddede kırmızı ışık yayar demiş. Var mı böyle bir bilgi burada? Yok. Bu yüzden bu çıkarım yapılamaz. Cevabımız yedinci soruda yalnız iki B şıkkı oluyor çocuklar. Geldik sekizinci sorumuza. Bir ısı sorusu, madde ve ısı sorusu, bir öz ısı sorusu, direkt öz ısıyla ilgili bir soru. Hepinizin bildiği bir bilgi var. Öz ısı büyük olduğunda soğuma zor olur. Öz ısı küçük olduğunda soğuma kolay olur. Veya bunun tam tersi, öz ısı küçük olduğunda birden sıcaklık artar. Öz ısı büyük olduğunda sıcaklık yavaş yavaş artar. Bu bilgiyi vererek soruyu incelemeye başlıyorum.
Yanlışı arıyoruz öncelikle. Hemen yanlıştır ifadesini yuvarlak içine aldım. Ne veriyor bize? Elektrikli radyatör elektrik enerjisiyle ısıtılan akışkanın ısısını odaya ileten metalden yapılmış bir ısıtma aracıdır. Böyle bir farklı metallerden yapılmış radyatörler verilmiş. Radyatör düğmesi hakkında bilgi verilmiş. Sıfırdan dörde geldiğinde sıcaklık artıyormuş. Demirin öz ısısı hemen dikkatimizi çekiyor, sıfır nokta kırk altı. Alüminyumun öz ısısı sıfır nokta doksan bir. Bakırın öz ısısı sıfır nokta otuz yedi. Burada büyük olan alüminyum, küçük olan öz ısısı bakır olduğu gözleniyor. Buna göre daha rahat yorum yapabilirim çocuklar. A şıkkındayız. Radyatörlerin derecesi ikiden bire düşürüldüğünde ikinci odanın sıcaklığı diğerlerine göre daha yavaştır. Hemen inceliyorum. İkinci oda öz ısısı büyük olan oda. Yani alüminyum olarak öz ısısı büyük. Bu yüzden bu yüzden burada sıcaklık tabii ki tabii ki diğerlerine göre daha yavaş düşecektir. Bu ifade doğru. Geldik B şıkkına. Radyatörlerin derecesi ikiden üçe çıkarıldığında üçüncü odanın sıcaklığı diğerlerine göre daha hızlı artar. Baktığımızda sıcaklık arttırıldığında ısısı düşük olanın daha hızlı bir şekilde sıcaklığının artacağını söyleyebiliriz. C şıkkı, hepsi dörde getirildiğinde her üç odanın da sıcaklığı belli bir süre sonra eşit olur. Eğer denge sağlanıyorsa eşit olacağını söyleyebiliriz. D şıkkı, radyatörler kapatıldıktan beş dakika sonra radyatörlerin sıcaklıkları bakır büyüktür demir alüminyum şeklinde olur. Şimdi eğer denge sağlanırsa bunların sıcaklıkları eşit olacaktır bir kere. Hani odanın sıcaklığı diğer odada bulunan maddelerle aynı olacaktır. Denge sağlanıyorsa. Denge sağlanmasa da alüminyumun öz ısısı daha büyük olduğu için daha yavaş soğuyacaktır. Ve alüminyumun büyük olduğunu, yani işaretlerin ters olduğunu, ifadenin yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız D şıkkı oluyor çocuklar. Dokuzuncu soru bir basit makine sorusu. Basit makine ile ilgili hangi ifadenin doğru olduğunu söylemiş. Burada bir su kuyusundan gördüğünüz gibi bir kaldıraç verilmiş. Su kuyusundan su çıkartan bir kaldıraç verilmiş. Bir taş ve bir kovayla çalışıyor sistem. Bir kaldıraç sorusu yani.
Bu düzenekte boş kova ipten çekilerek kuyuya daldırılıyor ve kova suyla dolunca ip serbest bırakılıyor ve su dolu kova yukarı çıkıyor demiş. Doğru olabilir arıyoruz. Öncelikle incelediğimizde kovanın kolu desteğe uzaklığı fazla. Kaç birim? Yaklaşık olarak dört birim. Taşın desteğe olan uzaklığı da bir birim olduğunu söyleyebiliriz. Bu bize yardımcı olacak. Biliyorsunuz kuvvet kolu büyük olduğunda çocuklar, kuvvet kolu yük kolundan büyük olduğunda ne oluyordu? Biz düşük bir kuvvetle yükü yükü dengeleyebiliyorduk. Düşük bir kuvvetle. Yani kuvvet kazancı oluyordu. Bunun tam tersini düşündüğümüzde olmuyordu. Şimdi tasarlanan düzenekle ilgili boş kova ipten çekilerek kuyuya daldırılıyor demişti. Taşın ağırlığı su dolu kovanın ağırlığından küçüktür. Hemen bunu inceleyelim. Taş burada desteğe daha yakın olduğu için çocuklar, taş burada desteğe daha yakın olduğu için ağırlığı daha büyük olmalı. Yani kovanın burada etkisi desteğe uzak olduğu için daha fazla olacaktır. Kova küçük, taş büyüktür böyle bir sistemde. O yüzden A şıkkı yanlış. Kova ile taşın ağırlığı eşitlendiğinde, kova ve taşın ağırlığı eşitlendiğinde destek noktasına olan uzaklıkları farklı olduğu için dengede kalmaları mümkün değildir. Boş kovayı suya daldıran kuvvet taşın ağırlığından daha azdır. Şimdi boş kovanın, nasıl diyelim, boş kovayı suya daldıran kuvvet. Burada kuvvet kolu yani kovanın desteğe olan uzaklığı daha fazla olduğu için daha azdır diye biliyoruz çocuklar. Bakın kova dört birim uzaklıktayken yük bir birim uzaklıkta. Basitçe düşündüğümüzde taş kırk Newton olsa kova burada on Newton olabilir. Ancak bu şekilde dengelenebilir. Basit bir hesapla bunu söyleyebiliriz. O zaman kuvvet taşın ağırlığından daha azdır diyebiliriz. Çocuklar boş kovayı kaldırar. Bu soruyu da bu şekilde söyledikten sonra gelelim son sorumuz, onuncu sorumuz yine bir basit makine ve burada hangi tip e, basit makineden bahsettiğini biraz bizim düşünmemiz gerekiyor. Bakalım neymiş? Öncelikli olarak en az kuvvet uygulanarak taşınır dediğine göre buraya dikkat çekmek gerekiyor. Şimdi biz böyle bir sistemde ne yapıyormuş? Aşağıdaki görselde ev taşımada kullanılan Uzayabilen ve açılı durabilen bir merdiven ve bu merdivene bağlı bir makara sistemi verilmiştir. Bu araçlar, eşyalar dördü, bu araçla eşyalar dördüncü kata taşınacaktır. He. Şimdi o zaman şöyle bir sistem olacak değil mi? Buraya gelen bir sistem olacak. Bu sistemin üzerinde yük yukarı taşınacak. Bakın böyle bir şey çizsem size ne hatırlatır? Böyle bir şey çizsem size eğik düzlemi hatırlatır mı? Bu aracın buraya dayanması bir eğik düzlem yaratacaktır çocuklar. Peki eğik düzlemde nasıl olursa en az kuvvetle biz yükü yukarıya taşırız? Evet, cevaplar geliyor. Tabii ki eğimin az olması gerekiyor. Eğim az. Yük kolu, yük kolu burada şurası. Yük kolunun mümkün olduğunca, zaten yük kolu sabit de görünen de. O zaman yük e, nasıl yapmalıyız? Uzayabiliyor gerçi. Bunu uzatacağız. O zaman kuvvet kolunu kuvvet kolunu uzun tutmam lazım. Kuvvet kolunu uzun tuttuğumda yoldan kaybı arttırmış olurum. Yoldan kayıp kuvvet kazancını arttırır. En az kuvveti bana getirir çocuklar. Bu durumda ne yapıyorum? Eğer bir yaparsam, arka tekeri bire getirirsem eğim fazla. Eğim neresi çocuklar? Şurası. İkiye getirirsem eğim gitgide bakın dörde doğru eğim gitgide azalıyor. Eğim azaldıkça bunun için uygulamam gereken kuvvet azalacaktır çocuklar. Eğim azaldıkça bakın şöyle daha çizmeye çalışayım. İşte buranın açısı diyelim ki altmış derece ise basitçe buranın açısı kırk beş derece olacaktır. Bu da daha az bir kuvvetle benim taşımama sebep olacaktır. O zaman ben dört nolu bölgeye arka tekeri koyma, koyarak daha az bir kuvvet harcamış olurum çocuklar. Uygulamış olurum. Evet, bizi dinlediniz. Umarım size faydalı olmuştur. Teşekkür ediyoruz. Hiçbir zaman unutmayın, başarabilirsiniz çocuklar. Biz öğretmenleriniz hepinizin arkasındayız. Tekirdağ İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün sizler için hazırlamış olduğu yayının burada sonuna geliyoruz. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum çocuklar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.